Bir zamanlar etrafımdaki herkesin sorunlarına yetişmeye çalışan bir koşucuydum. Yorgunluğumu, ihtiyaçlarımı görmezden gelerek sürekli başkalarının yangınlarını söndürmeye adanmıştım. Her evet deyişimde kendi ruhumdan bir parça daha eksiliyordu. Peki ya sen, kendini en son ne zaman dinledin? En son ne zaman hayır diyebildin? Hayat bir denge oyunudur. Enerji sınırlı bir kaynaktır ve onu nasıl kullandığımız dünyamızı şekillendirir. Başkalarına yardım etmek güzel, ancak bu kendi kuyumuzu kurutmak pahasına olmamalı. Peki sınırların nerede başlıyor? Sınırlar duvarlar değil, kapılardır. Bizi koruyan, aynı zamanda dünyayla bağımızı kesmeyen, bilinçli seçimler yapmamızı sağlayan geçiş noktalarıdır. Ancak çoğu zaman bu kapıları inşa etmek yerine başkalarının beklentileriyle örülmüş görünmez bariyerlerle çevrili buluruz kendimizi. Düşün bir an. Ailen, arkadaşların, iş arkadaşların. Onlar senden ne bekliyor? Hangi rolleri üstlenmeni istiyorlar? Peki sen, gerçekte kimsin? Onların beklentileri mi, yoksa kalbinin fısıltısı mı yolunu çiziyor? Göl gibi ol. Yüzeydeki dalgalanmalara rağmen derinlerdeki dinginliği koru. Dışarıdaki kaosun seni ele geçirmesine izin verme. Çünkü senin asıl gücün o dinginlikte saklı. Peki bu dinginliği nasıl bulacağız? Nasıl hayır demeyi öğreneceğiz? Nasıl sınırlarımızı koruyacağız? Öncelikle kendine dürüst ol. Ne seni besliyor, ne seni tüketiyor. Hangi ilişkiler sana enerji veriyor, hangi ilişkiler seni yoruyor? Bunları belirle. Bu bir gecede olacak bir şey değil. Kendine karşı sabırlı ol. Hayır demek bir red değil, bir seçimdir. Kendine evet demektir. Kendi değerine, kendi zamanına, kendi enerjine evet demektir. Başkalarının beklentilerini karşılamak zorunda değilsin. Onların onayına ihtiyacın yok. Sen olduğun gibi değerlisin. Sınırlarını belirlediğin andan itibaren dünyan değişmeye başlayacak. İnsanlar sana daha farklı davranacak. Belki bazıları seni anlamayacak, hatta seni eleştirecek. Ama unutma, bu senin sorumluluğun değil. Onların tepkileri onların iç dünyalarını yansıtıyor. Sen sadece kendi yolunu çizmeye odaklan.
Ve en önemli adım, kendine inan, kendine güven, kendi gücünün farkına var. Sen bu dünyada bir iz bırakmak için buradasın. Kendi potansiyelini gerçekleştirmek için buradasın. Başkalarının beklentileriyle değil, kendi hayallerinle yaşamak için buradasın. Peki, sence bu video sana dokundu mu? Yoksa sadece sıradan birkaç dakika mıydı? Belki de içindeki bir şey kıpırdandı, sınırlarınla ilgili yeni bir şeyler fark ettin. Eğer öyleyse, bu videoyu izleyen on binlerce kişi arasında olmadığını kanıtla. Sıradan bir abone ol demek yerine, şimdi buraya gel ve sınırlarımı çiziyorum yaz. Bu hem sana hem de bu videoya verilmiş en güçlü destek olacak. Görelim kimler gerçekten değişime hazır. Unutma, hayat bir yolculuktur. Sınırlar bu yolculukta bize rehberlik eden işaretlerdir. Onları belirle, onları koru ve kendi dünyanı yönet. Ve son olarak, enerjini koru, dünyayı yönet.